Herkese merhabalar. İnkılap Tarihi yolculuğumuza Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı ve sonrasıyla devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Atatürk'ün vefatı, insan eserleriyle yaşar, yeniden sarsılan dünya ve İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye etkileri konusunu ve demokrasi yolunda güçlü adımlar konularını öğreneceğiz. Anahtar kavramlarımıza baktığımızda vasiyet, ulusal, uluslararası, emperyalist yani emperyalist devletler, İngiltere, Fransa gibi devletler, Nutuk kavramlarını öğreneceğiz. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk farklı farklı alanlarda çok yönlülüğüyle geometri kitabı, nutuk gibi eserler vermişti. Mihver devletler var, bir de müttefik devletler var. Aynı Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf ve İttifak devletleri vardı. Burada da mihver ve müttefik devletler olacak. Mihver devletler Almanya, İtalya olacak. Müttefikler de yine İngiltere, Fransa. Yalta Barış Konferansı olacak. Birleşmiş Milletler yine dünya barışını korumaya çalışacak. Seferberlik, Ekmek Karnesi ve Demokrat Parti yine İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'nin savaşa karşı aldığı önlemler olacak. Demokrat Parti ilk defa çok partili hayata geçerken bir demokrasiye geçmemizi, çok partili hayata geçmemizi sağlayan parti olacak. Bunlarla alakalı L G S'deki sorulara baktığımızda çok fazla soru gelmemiş. Ama bir önceki yıllarda bu konuyla alakalı, İkinci Dünya Savaşı ile alakalı soru gelmişti. O yüzden yine gelebilir endişesiyle hazırlıklı olmamız lazım. Bizler mutlaka mutlaka İnkılap tarihinde hiçbir soruyu kaçırmak istemiyoruz. O yüzden de sizlere hem onda on Soru Bankamızdan hem tüm, tüm Dersler Soru Bankası'ndan hem de Dino Plus'tan bu konuyla alakalı çok güzel ödevler vereceğiz. Şimdi gelin konumuzu öğrenelim. Sonra dersin sonunda bununla alakalı sorularımızı sizlerle paylaşalım. Hadi bakalım.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Şimdi biliyorsunuz on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Mustafa Kemal Atatürk vefat etti ve e, The Daily Newspaper bile dünya başın sağ olsun şeklinde bir e, manşet atmıştı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün hastalığı ilerlemeye başlıyor, sağlık sorunları ve otuz sekiz yılında da kaygı verici boyutlara ulaşıyor. Ama yine de o dönemde Mustafa Kemal e, Hatay'ın anavatana katılması için, yani yurdumuza katılması için mücadele edecek. Hatta Hatay bin dokuz yüz otuz dokuzda ülkemize katılacak Atatürk'ün vefatından sonra. Atatürk hastalığına rağmen devlet işlerini aksatmayacak, Hatay sorunuyla yakından ilgilenecek. Benim söylemek istediğim de buydu. Hastalığı iyice ağırlaşan Atatürk çok arzu ettiği halde, istediği halde Cumhuriyet'in ilanının on beşinci yıl dönümü törenlerine katılamayacak. Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü sabahı saat dokuz sıfır beşte Dolmabahçe Sarayı'nda vefat ediyor. Atatürk'ün ilk cenaze merasimi İstanbul'da yapılıyor, Dolmabahçe'de. Atatürk'ün naaşı bin dokuz yüz elli üç yılına kadar geçici olarak Ankara Etnografya Müzesi'nde kalıyor. Daha sonra da Anıtkabir'e e, naklediliyor Atatürk'ün naaşı. Şimdi Atatürk'ün vefatı ulusal ve uluslararası alanda geniş yankı uyandırmıştır. Atatürk'ün ölümünden sonra İsmet İnönü Cumhurbaşkanı olarak seçiliyor. Hatırlarsanız ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'tü. Sonrasında İsmet İnönü olacak. İsmet İnönü de ilk başbakanımızdı. İsmet İnönü İkinci Dünya Savaşı yıllarında çok partili hayata geçiş aşamasında Türkiye'nin en tepe noktasına yer almış önemli bir kişi. Şimdi UNESCO Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yıl dönümü olan bin dokuz yüz seksen bir yılını Atatürk yılı olarak ilan ederek onun evrensel kişiliğine vurgu yapacak. Emperyalist devletlere karşı, emperyalist neydi hocam diyebilirsiniz. Yani böyle işte İngiltere gibi, Fransa gibi e, küçük devletleri sömürmeye çalışan, imparatorluk kurmaya çalışan devletlere karşı kazanılan Kurtuluş Savaşı mazlum milletlere bağımsızlık konusunda örnek oluyor. Dünyada birçok mazlum, yani zor durumdaki devlet, eğer Türk halkı İngilizleri, Fransızları, işte Ermenileri, Rumları, Yunanları durdurup bağımsızlığını kazandıysa biz de kazanabiliriz diyecek ve gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletiyle birlikte başardığı bu Kurtuluş Savaşı çok büyük örnek olacak. Şimdi Atatürk'ün vasiyetine bakalım. Yani öldükten sonra kendisinin yapılmasını istediği şey. Atatürk mal varlığının büyük bir bölümünü kendisi tarafından kurulan Türk Tarih ve Türk Dil Kurumu'na bağışladı. Bu durum, yani Türk Tarih ve Türk Dil Kurumu'na bağışlaması, onun milli kültür ve milli kimliğe ne kadar önem verdiğinin bir göstergesidir. Zaten Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu biliyorsunuz Türk kültürünü, Türk tarihini, Türklük şuurunu aşılamak için kurulmuş önemli kurumlardı. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz birde kurulan Türk Tarih Kurumu'na ve bin dokuz yüz otuz ikide kurulan Türk Dil Kurumu'na bizzat başkanlık ederek çalışmalara katılmıştı. Burada şu çok önemli. Bunlar milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılmış, açılmış önemli kurumlar ve kültürümüzü, kimliğimizi korumak için açılmış kurumlar. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı eserlere bakalım. Mustafa Kemal Atatürk çok yönlü bir kişiliğe sahipti. Dolayısıyla askeri kitaplar da yazdı. Aynı zamanda geometri kitabı da yazdı. Mesela Bölüğün Muharebe Eğitimi, Nutuk, Tatkik Tatbikat Gezisi, Cumalı Ordugahı, bunların her biri esasında askeri bilgiler içeriyor. Nutuk tabii ki Türk milletine verilen bir hesap gibi. Hani burada işte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktım cümlesiyle başlıyor. Ama yine siyasi bir eser, askeri bir eser diyebiliriz. Bunlar ise direkt askeri eser. Tatbikat, ordugah, muharebe. Muharebe harp demek, savaş demek. E, birinci tabiye meselesinin halli, takımın muharebe talimi yine askeri bilgi, medeni bilgiler, genel kültür kitabı da yazmış. Zabit ve kumandan ile hasbihal, taktik meselesinin çözümü ve emirlerin yazılmasına ilişkin öğütler, talim ve terbiye askeri hakkında noktayı nazarlar gibi çok önemli kitaplar yazıyor. Bunları bize sınavda nasıl sorabilirler? Atatürk'ün yazdığı kitapları verirler size. Buradan neye ulaşılabilir der. Atatürk'ün çok yönlü kişiliğe sahip olduğuna ulaşmanız gerekiyor. Şimdi geldik İkinci Dünya Savaşı'na. Öncelikle şunu söylememiz lazım ki hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'nda bir itilaf devletleri vardı. İngiltere, Fransa, Rusya. Bir de ittifak devletleri vardı. Yani Almanya, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı. Savaşın içerisinde İtalya hatırlarsanız yer değiştirmiş. Burada da yine İtalyanlar yer değiştirecek. Ama temelinde şunu bilmemiz lazım ki Almanya, İtalya ve Japonya mihver devletleri oluşturacaklar. İngiltere, Fransa yine beraber Rusya ile beraber, yani Sovyetler Birliği ile beraber müttefik devletleri oluşturacaklar. Peki hocam bu savaşın sebebi nedir? Bu savaşın sebebi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşı kazanan İtilaf devletlerinin, yani İngiltere ve Fransa'nın Kaybeden Almanya'ya karşı zulmetmesi, onu zor durumda bırakması ve Almanya'nın da faşist Hitler'i iktidara getirerek bu ülkelere savaş açmasıdır. İtalya'da da yine faşist Mussolini iktidara gelecek. Hocam faşist nedir derseniz, faşist aşırı milliyetçi, aşırı ırkçı demek arkadaşlar. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda yeniden sarsılan bir dünyanın başlangıcını görüyoruz. Şimdi hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'ye, yani bize, Osmanlı Devleti'ne Mondros Mütarekesi'ni imzalamışlardı. Mondros Ateşkesi'ni yedi yirmi dört bizleri işgale açık hale getirmişlerdi. Sonrasında daha doymayıp Sevr Antlaşması'nı imzalatmışlardı. Fakat çok şükür ki Türk halkı Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte bağımsızlık mücadelesini başlattı ve Kurtuluş Savaşı'nı kazanıp Lozan Antlaşması'nı kabul ettirdi. Fakat Almanlar o kadar şanslı değildi. Almanlar da kaybeden taraftaydı. Hatırlarsanız Almanya, Osmanlı, Avusturya, Macaristan kaybeden taraftı. Almanlara da aynı bize imzalatılan Sevr gibi Versailles diye bir anlaşma imzalatıyorlar ve Alman ekonomisini bitiriyorlar. Almanları mahvediyorlar. Almanları zor duruma düşürüyorlar. Halbuki savaştan sonra yenenler yenilenleri ezmeyecek diye söz vermişlerdi güya Amerikan Başkanı Wilson'a. Wilson prensiplerini imzalamışlardı. Ama sallamıyorlar. Ve İngiltere, Fransa, yani bu itilaf devletleri, Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan itilaf devletleri Almanya'ya yine zulmetmeye devam ediyorlar. Almanya'yı yine sıkıştırıyorlar. Almanlar da gizli gizli silahlanıp iktidarlarına Hitler'i getirecekler. Hitler de diyecek ki intikam zamanı, hadi bakalım diyecek ve İngiltere'ye, Fransa'ya, tüm Avrupa'ya saldıracak ve gerçekten çok büyük bir katliam yapacak. Rusya da yine Rusya'ya da saldıracak. Tam Moskova'ya kadar gelecek ama Rusya da savaşı kaybedecek. Sonrasında Hitler de intihar edip savaşı tamamen bitirecek. Burada şu çok önemli. Savaşı yine İngiltere, Fransa kazanacak. Yine Amerika'nın desteğiyle. Şimdi savaşın nedenlerine bakalım. Almanya, İtalya ve Japonya'nın yayılmacı politikaları, yani intikam almak istiyorlar Birinci Dünya Savaşı'ndan. Birinci Dünya Savaşı sonrası yapılan anlaşmaların kalıcı barışı getirememesi, yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları İkinci Dünya Savaşı'nın nedeni oluyor. Yenilen devletlere ağır tazminatlar yüklenmesi, devletler arasındaki tabii ki çıkar çatışmaları. Savaşın sonucunda savaşı müttefik devletler, yani İngiltere, Fransa ve Rusya kazanmış oldu Amerikan desteğiyle. Birleşmiş Milletler kuruldu ve NATO ve Varşova Paktı kuruldu. NATO nedir arkadaşlar? NATO, North Atlantic Treaty Organization, yani Kuzey Atlas Okyanusu Barış Organizasyonu. Yani burada Kuzey Atlantik, burada Amerika ve Rusya iki büyük süper güç oldu. Dünya ya Amerikan tarafında olacak ya da Rusya tarafında olacak diye ikiye ayrılmış oldu. A B D ve S S C B iki süper güç haline aldı ve Soğuk Savaş dönemi başladı. Soğuk Savaş nedir hocam derseniz hemen söyleyelim, bu da çıkabilir sınavda. Eğer devletler bildiğin silahlarla, bombalarla birbirlerine saldırırlarsa, gerçekten böyle bomba sesleri duyuyorsanız, savaş sesleri duyuyorsanız bu sıcak savaştır. Ama birbirine saldırmadan, tehdit ederek, ultimatom vererek, işte mesaj atarak, elektronik posta atarak veyahut da telgraf çekerek bak sana saldırırım, ben de sana saldırırım demesi soğuk savaştır. Mesela Rusya böyle çok büyük bir silah yaptırıyor. Amerika ondan daha büyük bir silah yaptırıyor. Rusya çok büyük bir ordu hazırlıyor. Amerika ondan daha büyük bir ordu hazırlıyor ama hiç birbirlerine saldırmıyorlar. İşte bu soğuk savaştır. Yani indir eli, indir eli diye bağırmaları gibi düşünün birbirlerine ama gerçek kavga, gerçek savaş başlamıyor.
Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olumlu bir şey oldu. Dünyada demokrasinin gelişimi hızlanıyor. Şimdi savaşın e, sürecine bakalım. bin dokuz yüz otuz dokuzda Hitler Polonya'ya saldırıyor. Ardından İngiltere, Fransa, Almanya'ya savaş ilan ediyor. Almanya Batı Avrupa'yı işgal ediyor. Almanya Rusya'ya saldırıyor. Japonya Pearl Harbor'a yani Amerika'ya saldırıyor. Pearl Harbor nerede hocam diyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şurası Kuzey Amerika. Şurası Güney Amerika. Şurası Afrika. Şöyle Avrupa'yı çizelim mesela. Şöyle bir çakmasyon bir Avrupa yapalım. Şöyle Asya kıtası. Şurası Avustralya. Şimdi Japonya burada. Şimdi Almanya burada. Almanya burada. Japonya dostu burada. İtalya da burada. Almanya, İtalya, Japonya burada. Peki İtilaf devletlerine bakalım. İtilaf devletlerini şöyle kahverengiyle gösterelim. Şimdi burada Amerika var. Bak şöyle yıldız ve bayrağıyla Amerikan bayrağını yapalım. Şurada İngiltere var. İngiltere. Şurada Fransa var. Şimdi bir de Rusyaları var tabii. Almanya Rusya ile savaşıyor. İngiltere ile savaşıyor. Fransa ile savaşıyor. İtalya Rusya ile savaşıyor. Fransa ile savaşıyor. Diyelim ki. E Amerika burada boş duruyor ya. Japonlar da buradan hop diye Amerika'ya gitmelerine gerek yok. Zaten böyle gittikleri zaman dünya yuvarlak, tak buraya Japonya'ya, Japonya'dan hemen Amerika'ya gelebiliyorsun. İşte Japonya'dan hop diye bu tarafa doğru geldikleri zaman dünya yuvarlak çünkü. Hemen buradaki Pearl Harbor limanlarına baskın yapıyorlar. Kamikazeler, yani ölmeyi göze almış uçak pilotları. Adam uçağa biniyor, ölmeyi göze alıp pış diye Amerikan e, gemilerini bombalıyor. Ve ardından da Japonya Pearl Harbor'a saldırıyor. Bu film var, bunu da izleyebilirsiniz. bin dokuz yüz kırk birde A B D diyor ki bir dakika ya, ne oluyor diyor. Siz bana nasıl saldırabilirsiniz diyor Japonlara. Japonya'ya saldırıyor ve ardından da A B D e, diyor ki siz bana saldırırsanız ben de Japonya'ya saldıracağım. Ve ardından da Japonya'ya karşı inanılmaz bir tepki gösteriyor. Japonya'ya atom bombası atıyor. Hiroşima ve Nagasaki yerle bir oluyor ve dünyada savaş duruyor. Millet diyor ki Amerika'nın gerçekten çok sertmiş e, tepkisi. Amerika'da bir katliam yapmış oluyor. E, müttefikler cephelerde üstünlük kurdular. bin dokuz yüz kırk dört Normandiya çıkarması. Normandiya çıkarması da şu. Amerika aynı zamanda buradan da gemilerle İngiltere ve Fransa'ya yardım etti. Çünkü Hitler burayı mahvetti, Avrupa'yı mahvetti. Ee, buradan da yine İngiltere ve Fransa'ya yardım için Fransa'nın Normandiya kıyılarından Amerika destek oldu. Almanya teslim oldu. Niye? Şimdi bir kere Rusya'ya karşı kaybetti. Japonya'da Hiroşima ve Nagasaki'de kaybediyor. E zaten Almanya ve İngiltere pardon Almanya ve İtalya savaşta kaybetmeye başlayınca bir de Amerika'nın desteğini alan İngiltere, Fransa iyice güçlenmeye başladı. Bir de Japonya atom bombasıyla artık savaş tamamen bitmiş oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye etkisine bakalım. Müttefik devletler yani İngiltere, Fransa ve e, Rusya Kahire ve Adana konferanslarıyla Türkiye'yi yanına çekmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki Türkiye gel bize. Buna karşı Türkiye denge politikası ile savaş çıkarmaya çalışıyor. Diyor ki biz ne sizdeniz ne sizdeniz. Çeşitli dostluk ve ittifak anlaşmaları yaptı. İngiltere ve Fransa ile karşılıklı yardım anlaşması yaptı. Almanya ile saldırmazlık paktı anlaşması yaptı. Yani biz hem İngiltere'ye hem de Almanya'ya karşı herhangi bir savaş başlatmıyoruz. Çünkü diyoruz ki biz denge politikası yapacağız. Zaten savaşa girmediğimiz halde ülkemizde ekonomik kriz oluyor, ekmeği karneyle alıyoruz. Çok zor yıllar yaşıyoruz. Şimdi bu yeniden sarsılan dünyaya geçmeden önce şuna bakalım. Türkiye etkileri çok önemli. Sınavda size bunu sorabilirler. Şimdi seferberlik ilan ediyoruz. Yani Türk erkeklerinin hepsi, askerliğe gücü yetebilecek hepsi orduya alınıyor. Askeri ve sosyal alınıyor. Ekmek, zeytin, şeker, yağ karneyle dağıtılmaya başlıyor. Yani istediğin kadar paran varsa istediğin kadar ekmek alamıyorsun. Günde dört tane ekmek alma hakkın var. Dört çocuğun varsa mesela veya dört kişiyseniz. İşte belli bir zeytin alma hakkın var. Belli bir şeker alma hakkın var. Bunlar askeri, ekonomik, sosyal olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni etkiliyor. Varlık vergisi konuluyor. Yani belli bir parası olandan daha fazla vergi alınıyor. Sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Sosyal bir şey yani. Sokağa çıkma yasağı çünkü bomba atabilirler. Askeri harcamalar artırılıyor. Bu da yine askeri bir gelişme. Şimdi Almanya ve Japonya savaş ilan etmeyen devletlerin kurulacak uluslararası teşkilata alınmayacağını duyuruyorlar Yalta Konferansı'nda. Yalta Konferansı ne? Şimdi dedik ya, Almanya bir grup, İtalya bir grup, Japonya bir gruptu. Japonya burada Amerika'ya saldırdı. A B D Japonya'yı durdurdu bir kere. Hop, A B D bomba attı, durdurdu. İngiltere, Fransa'da tabii ki şeyi durdu. Almanya İtalya'yı durdurdu. Rusya da durdurdu Almanya İtalya'yı. O zaman İngiltere kazandı, Fransa kazandı, Rusya kazandı. Bunlar süper güç oldular mı? A B D de kazandı. E şimdi ne yapacaklar? Bir konferans yapıyorlar. Konferansa diyorlar ki Almanya ve Japonya, yani şuna ve şuna savaş ilan etmeyen bir devlet bunların tarafındadır diyorlar. Ve şimdi herhangi bir kimseye savaş ilan etmiş miydik? Etmemiştik. Biz denge politikası gidiyorduk. Ama biz de mecburen Almanya ve Japonya savaş ilan edeceğiz. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz kırk beşte diyeceğiz ki Almanya'ya saldırıyoruz diyeceğiz. Aslında saldırmayacağız. Aslında bir sıcak savaş olmayacak ama İngiltere, Fransa'nın A B D'nin desteğini almak için tamam diyeceğiz. Biz kabul ediyoruz. Almanya ve Japonya düşmanımızdır, saldıracağız diyoruz. Sıcak bir çatışmaya girmiyoruz. San Francisco Konferansı'na katılıyoruz ve Birleşmiş Milletler'in de kurucu üyesi oluyoruz. Böylece kendimizi dünya barışı açısından garanti altına almış oluyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Buraya yıldız koyuyorum. Bunu size sınavda sorabilirler. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye etkilerini. Şimdi çok partili hayata nasıl geçtik peki? Şimdi biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk zamanında ilk başta Cumhuriyet Halk Fırkası kurulmuştu. Sonrasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulmuştu. Ama sonra Şeyh Said isyanı çıkınca Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, yani Kazım Karabekir'in partisi kapatılmıştı. Ardından Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu Fethi Okyar tarafından. O da Menemen olayları çıkınca parti kendini feshetmişti. Daha doğrusu çıkmadan önce kendini feshetmişti. Dolayısıyla Türkiye'de çok partili hayat durmuştu. Yani bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildikten sonra sadece Cumhuriyet Halk Fırkası kaldı. Yani tek bir parti vardı. Çok partili hayat yoktu. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu ama kapandı veya feshedildi. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'na kadar Türkiye'de sadece bir parti vardı. Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Cumhuriyet Halk Fırkası.
Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşı demokrasiyle yönetilen ülkeler kazanınca, savaş yıllarında Türk halkı birçok açıdan olumsuz etkilenince ve hükümet faaliyetlerinin yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın denetlenebilmesi için Türkiye'de çok partili hayata geçildi. Şimdi C H P, eski adıyla C H P bin dokuz yüz yirmi üç yılında kuruldu. bin dokuz yüz elli seçimlerine kadar tek başına iktidarda kaldı. Zaten başka parti yoktu. Sonrasında çok partili hayata geçilince Milli Kalkınma Partisi Nuri Demirağ tarafından kuruluyor. Bir de Demokrat Parti kuruluyor Adnan Menderes ve arkadaşları tarafından. bin dokuz yüz kırk altı seçimlerini kazanmasalar da bin dokuz yüz elli seçimlerini kazanıyorlar. Zaten bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk kez çok partili seçim yapılıyor. Fakat burada e, açık oy gizli sayım yapılıyor. Yani insanların hangi partiye oy verdiği belli olacak ve sayımlar da gizli yapılıyor. Bu durumda tabii ki adil bir seçim olmuyor. Niye? Çünkü kime oy verdiğinizi görüyorlar. Sonra da sayımları da gizli yapıyorlar. Kaç tane olduğunu göremiyorsunuz. Ama normalde olması nasıl? Gizli oy verilmesi lazım. Kimin kime oy verdiği belli olmayacak. Ve açık sayım yapılacak. Herkesin önünde sayım yapılacak. Böyle yapılınca zaten bin dokuz yüz elli yılında Adnan Menderes Demokrat Parti seçimleri kazanmış oldu. Şimdi bugünkü dersimizde sizlerle birlikte Atatürk'ün vefatı ve yankılarını öğrendik. İnsan eseriyle yaşar dedik ve Mustafa Kemal Atatürk'ün çok yönlü olduğunu, farklı farklı eserler yazdığını öğrendik. İkinci Dünya Savaşı ile dünya yeniden sarsıldı ve savaşın etkilerini hissettik. Türkiye savaşa girmese bile ekmeği karneyle aldı, askerlerini hazırda tuttu, halkı seferber etti, sokağa çıkma yasağı uyguladı. Bunlar sosyal anlamda, askeri anlamda bizi etkiledi. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın olumlu etkisi ise İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye çok partili hayata geçmiş oldu. Artık tek bir parti değil, aynı zamanda Demokrat Parti de e, seçime katıldı ve seçimi de bin dokuz yüz elli yılında kazandı. Şimdi arkadaşlar bir tane sorumuz var. Tüm Dersler Soru Bankası sayfa iki yüz yetmiş birde diyor ki bu bilgiden Atatürk'ün özelliklerinden hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım. Geometri terimlerinin Arapça ve Farsça olması öğrenme ve anlama gücü yaratıyordu. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz, Atatürk bin dokuz yüz otuz yedi yılında geometri terimlerini kendi el yazısıyla Türkçe'ye çevirmiş ve bu güçlükleri ortadan kaldırmıştır. kırk dört sayfalık kitapta boyut, yüzey, düzey, çap, yarıçap, kesek, kesit, yay, çember, teğet, açı, açıortay, iç ters açı, dış ters açı böyle bir sürü kelimeler var. Ee, türev, alan ve varsayım gibi terimler Atatürk tarafından türetilip konmuştur. Demek ki beşgen, köşegen, dikdörtgen bunları hep Mustafa Kemal Atatürk bize kazandırmış. Bu bilgiden Atatürk'ün milliyetçilik, bağımsızlık, bilimsellik özelliklerinden hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi öncelikle burada geometri terimlerinin Arapça ve Farsça olmasından rahatsız oluyor Mustafa Kemal ve onları Türkçe'ye çeviriyor. Türkçe kelimesinden dolayı milliyetçilik kavramını bir kere eklememiz gerekiyor. Aynı zamanda bağımsızlık demiş, bağımsızlıkla alakalı bir şey yok. Bağımsızlık ülkenin düşman işgalinden kurtarılmasıyla alakalı bir şey. Burada ondan bahsetmemiş.
Bilimsellik evet, burada geometri bir bilim dalı. Mustafa Kemal Atatürk üçgen, dikdörtgen, beşgen bunların hepsiyle uğraşırken esasında bilimle de uğraşıyor. O yüzden bilimsellik de var. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç oluyor sevgili arkadaşlar. Dersimizi bitirdik. Şimdi sizler mutlaka tüm dersler soru bankasından, Dinon Plus'tan ve Ondan Soru Bankası'ndaki İnkılap Tarihi kısmından bu konuyla alakalı sorularını çözün. Soruları çözerken ister istemez hatalar yapabilirsiniz. Ama hata yaptığınızda sakın sakın neyse ya sonra bakarım demeyin. Cevaplarınızı mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Diyelim ki burada sayfa doksan iki ile doksan üçe soruyu çözdünüz. Ekstra dijital soruları da çözdünüz ama hata yaptınız. Bu sorunun cevabı Bursa dediniz, Ceyhan çıktı. Sakın es geçmeyin arkadaşlar. Karekod okutarak soruların cevaplarını izleyin ki konuyu daha iyi anlarsınız, daha iyi pekiştirmiş olursunuz. İnşallah L G S'de de inkılap tarihinde onda on yaparsınız diyoruz. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumları yollayın. Diğer dersimize görüşmek üzere.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.